Kal desem kalamazsın, gel desen gelemem ben. Madem ki gidiyorsun, bu şiir son hediyen. Artık kimin eliyle bu çay o tadı verir? Kim demlese bu çayı demi gamla beslenir. Gözlerimde bir yağmur, radyoda hüzün faslı. Cem Baba haykırıyor, resimdeki gözyaşı. Nemli, tuzlu, sokulgan gözyaşların var bende. Kirpiklere takılmış emanetin var bende. Sen bırak, sen bırak ey sevgili, ben sana da ağlarım. Biri kaybedecekse kaybetmeye razıyım. Ben sevmekten mahkumum. Müebbet ölüm bize. Ölmek kurtuluş ama intihar haram bize. Keşke bugün değil de bir başka gün gitseydin. Bu pazar yağmur varmış. Son pazar görüşseydin. Son pazar görüşseydin.
Günlerden bir pazar gün ayrılıp gitti. Ne bir haber bıraktın ne de ettin. Son defa sarılmadan nasıl terk ettin? Yüreğim kan ağlar her pazar günü. Gözlerim yaş dolar her pazar günü.
Ki yağmurlu bir pazardan kalmaydı sebepsiz sıkılmalar. Her terk ediliş mutlaka pusuda bir pazarı kolladılar. O zaman mateme bürünmüş gibi dokunur kapanan tüm dükkanlar. Kepenkler hep hüzne dönüktür kör ışığın altında. Artık gizli bir isyandır sokaklar, arabalar, bu sağır kaldırımlar. Eğer, eğer yağmurlu bir pazarda sebepsiz bir sıkılma sararsa içinizi, bilin ki bir yerlerde ayrılmıştır iki kişi. Bilin ki bir yerlerde ayrılmıştır iki kişi, iki kişi.
Son defa sarılmadan nasıl terk ettin? Çal artık kapımı bir pazar günü. Gözlerim yaş dolar her pazar günü.